Efendim, ERKEK KUAFÖRÜ var, kadın kuaförü var, bir de oto kuaför de var. Oto kuaför esprisi. Hep her şey kuaföre <laughs> dönüştü.
Evet, her şey kuaför olarak geçiyor. Hani dediğiniz gibi araçların da bir bakıma ihtiyacı var. İşte motor temizliği, koltuk temizliği, detay temizliği diyoruz. İşte pastacıla, parlatma, seramik kaplama, cam filmi, kaput filmi olarak. Hani aracınızı değer katmak isteyenleri buraya davet ediyoruz.
Nereye gelecekler?
Duru Oto Kuaför'e bekliyoruz herkesi.
Evet, tabii bu arada adını soyadını da alalım.
Adım Fatih Sevgin. Duru, evet.
Fatih kaç? Evet, dur. Devam.
Duru Oto Kuaför işletme sahibiyim.
Ne güzel. Kaç yıldır oldu bu konunun içindesin?
Bu konunun içinde 3 yıldır ortalama Sakarya bölgesine müşterilerimize hizmet vermek üzerindeyiz.
Hı hı. Ne güzel.
Devam ediyoruz.
Peki Sakarya'da oto kuaförü çok mudur efendim?
Sakarya'da gene bayağı var.
Bayağı var.
Sakarya'da var.
Çünkü Sakarya'nın biraz tozu toprağı da var. Dolayısıyla arabaların daha çok yıkanmaya, bakıma ihtiyacı var diye düşünüyoruz.
Aynen. Aynen doğrudur. Evet.
Şimdi bu arabalar size geldiği zaman nerelerine bakım yapıyorsunuz? İç dış yıkama dediğiniz bir şey, bir işlem var.
Şimdi
Başka neler yapıyorsunuz?
normal bir geldiğimizde iç dış yıkama dediğimizde iç süpürmesi, koltuk yıkaması, dış yıkaması oluyor. Detaylı temizlik dediğimizde de koltuklar sökülüyor. Taban, tavan, bagaj, motor, yani kısacası motordan girip bagaj kısmından komple 18 yaşına getiriyoruz.
18 yaşına düşüyor diyoruz.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Eyvallah. Peki şu an malum bir pandemi süreci içindeyiz.
Evet.
Bununla ilgili bir gelişme var mı? Ne bileyim ilaçlamaydı, şuydu buydu. Bunları da yapıyor musunuz?
Tabii Sağlık Bakanlığı onaylı sterilizasyon dediğimiz dezenfekte uygulamamız var. Tabii komple aracın tüm dokunan aksamlarına kapılarını kapatıp o şekilde sterilizasyonu, dezenfektesini yapıp o şekilde müşterilerimize teslim ediyoruz.
Peki hanım müşteriler mi çoğunlukta, bay müşteriler mi?
Çoğunlukla bay müşterilerim var, hanım müşterilerim de var. Genelde bir de şöyle hizmetimiz de var. Mesela çıkamayan müşterilerimizin çıkıp evlerden veya iş yerlerinden araçlarını alıp temizleyip yeniden yerine teslim etme seçimimiz de var yani. Bir Tabii evet, evlere servis gibi oluyor.
Bir nevi evlere servis gibi bir şey oluyor. Harika. Günün hangi saatlerinde açıkız?
Günün sabah saat 8'de işbaşı yapıyoruz. Elimizdeki işe göre en geç 8-9'a kadar buralardayız.
Yani iş olursa gece 12'de evvelallah bekleriz diyorsunuz.
İş olursa gece sabaha kadar da bekleriz yani, sıkıntı yok, problem yok.
Evet efendim, dört yolda bu değerli kardeşimizin yeri. Bir de gelmek isteyenler olur ki nasıl gelsinler?
Evet. Şöyle tarif edeyim. Dört Yol Artvin Sanayi Sitesi olarak geçiyor. Duru Oto Kuaför. Instagram adresimizden de takip edebilirler. Duru Oto Kuaför _54 olarak Instagram sayfamızdan da yaptığımız hizmetlerimizi, çalışmalarımızı oradan takip edebilirler.
Çalışmaları görürler. Peki kolay gelsin sana.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kal.
İyi günler, sağ olun. Teşekkürler.